Herkese yeniden merhaba. Bu videoda onuncu sınıflar için birinci dönem ikinci yazılıya hazırlık videosu hazırladık. Burada yirmi tane test sorusu var. Daha önce de doğru yanlış boşluk doldurma gibi sorulardan oluşan bir video vardı. Onu izlemediyseniz lütfen ona da bakın. Burada hem hücre bölünmesi üreme ünitesinden hem de kalıtımın başlangıcından sorular hazırladım. Kalıtımı katmamın sebebi o boşluk doldurma kısa cevaplı sorular videosunun altına birçok kişinin işte kalıtımdan da soru çıkacak demesinden kaynaklı. Ama konunun çok ilerleyen kısımlarından soru hazırlamadım. Çünkü onun ikinci dönem olması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi başlayalım. Birinci soru. Mayoz bölünme olaylarından hangilerinin gerçekleşmesini sağlar? Mayoz bölünme dölde kalıtsal bir çeşitlilik oluşturur ve bu çeşitliliği sağlayan birçok faktör var. Bunlar işte kromozomların bağımsız dağılması, homolog kromozom ayrılması ya da crossing over gibi. Eşeyli üreme için gametlerin oluşturulması. Evet, bu da oluyor. Eşeyli üreyen canlılarda çoğunlukla gametler mayoz bölünmeyle oluşturuluyor. Tek hücrelerde eşeysiz üremeyi mayoz bölünme sağlamaz. Bu yüzden cevabımız D olmuş oldu. İkinci soru. Aşağıdakilerden hangisi gamet çeşitliliğini arttıran faktörler içine yer almaz? Aslında demin de bundan bahsetmiştim biraz. Mutasyon bunlardan biridir. Kromozomlarda ayrılmama da bir mutasyon çeşididir zaten. Ve sonuç olarak ne olursa olsun eğer ki mutasyon görülmüşse bu direkt bir çeşitliliğe yol açacaktır. Ve kalıtım sorularında da eğer bize aksini iddia etmiyorsa çoğunlukla mutasyonun olmadığını varsaymalıyız. Crossing over zaten en temel çeşitlilik faktörlerinden biridir. Genler bağımsız dağıldığında, yani hangi kromozomun ne tarafa gittiğini bilemiyoruz. Bu da bir çeşitlilik oluşturur. Heterozigot olma da bir çeşitlilik oluşturacaktır. Çünkü ihtimalleri arttırır. Ama homozigot olma tam tersi çeşitliliği azaltan bir durumdur. Üçüncü soru, şu şekilde genotipe sahip bir canlıda şu gametin oluşma olasılığı nedir? Şimdi öncelikle şuna bakmalıyız. Bu bunun gameti mi? Çünkü eğer bunun gameti değilse böyle bir gamet oluşturulamıyor. Küçük A'ya sahip, küçük B'ye sahip, büyük C'ye sahip, büyük D'ye sahip, büyük E'ye sahip, küçük F'ye sahip. Evet, bu bunun gameti. Şimdi formülümüz bir bölü iki üzeri N olacak. N buradaki heterozigot sayısı bir, iki, üç ve toplamda evet üç tane heterozigot var. O zaman olasılığımız bir bölü sekiz olmuş oldu. Dördüncü sorudayım. Şu şekilde genotipli bir bireyin gameti aşağıdakilerden hangisi olamaz? İçinde olmayan bir harf varsa bu bunun gameti olamaz. Çünkü kimse kendinde sahip olmadığı bir geni yavrusunda ortaya çıkaramaz. Burada bahsettiğim şey sahip olmadığımız bir özellik değil.
Sahip olmadığı bir geni, örneğin kahverengi gözlüyüm ama çocuğum mavi gözlü oldu. Bunu kastetmiyorum. Ben eğer kahverengi gözlüysem ve çocuğumun gözleri mavi oluyorsa demek ki bende de mavi geni vardır. Yani sahip olmadığım bir özellik olarak değil, sahip olmadığım bir geni çocuğumda göremem şeklinde düşünmemiz gerekiyor. Büyük M, küçük M zaten ortak. Buradan çıkaramadık. N'lere baktığımızda küçük N de olabiliyor, büyük N de olabiliyor. Yine bir sıkıntı yok. R'lerde de büyük R de olabiliyor, küçük R de olabiliyor. Sıkıntı yok ama T'ye geldiğimde hepsinin büyük T olması lazım. Çünkü başka bir T yok. B şıkkındaki küçük T olduğu için cevabımız B olmuş oldu. Beşinci sorudayım. Aşağıdaki kalıtım terimlerinden hangisinin tanımı yukarıda verilmemiştir? Bir popülasyonda aynı karaktere etki eden ikiden fazla allelin bulunması durumuna biz çok alellik adını veriyoruz. Bir özelliği kontrol eden iki allelin birbirine eşit baskınlıkta olması, buna biz eş baskınlık ya da kodominantlık adını veriyoruz. Bir canlının genlerinin toplamına genotip adını veririz. Bu da gider. Biri anneden biri babadan gelen aynı karakterlere etki eden gen çiftine alel gen adını veriyoruz. Bu da gider ve burada fenotipin açıklaması yoktur. Fenotip ise bir canlıdaki genetik ya da çevresel özelliklerin etkisiyle ortaya çıkan fiziksel özelliklere verdiğimiz isim. Altıncı soru. Şu fenotipli bireyin genotipini bulabilmek amacıyla aşağıda verilen bireylerden hangisiyle çaprazlama yapılabilir? Bir canlının genotipini bulabilmek amacıyla bir çaprazlama yapıyorsak buna kontrol çaprazlaması adını veririz ve kontrol çaprazlaması her zaman çekinik özellikte bireyle yapılır. Bu durumda cevabımız C'dir. yedideyim. Şu bireyleri vermiş. Yukarıda genotipleri verilen bireylerin A R H pozitif kan grubuna sahip kız çocuğunun meydana gelme ihtimali nedir diye soruyor. Şimdi baktığımız zaman öncelikle A sıfır ile B sıfırı çaprazlamalıyız. A B, A sıfır, B sıfır ve sıfır sıfır. Buradan A sıfır olma olasılığı şurada. bir bölü dört olarak karşımıza çıkıyor. Bir de R H'ları çaprazlamalıyız. Büyük R, büyük R, büyük R, küçük R, büyük R, küçük R ve küçük R, küçük R. Buradan R H pozitif olmasını istiyoruz. R H pozitif şunların hepsi üç bölü dört. Bir de ne demiş bana? Kızı olsun demiş. O zaman bir bölü dört çarpı üç bölü dört çarpı kız olma olasılığı da her zaman yarı yarıyadır. Yani yüzde ellidir. Bir de onu çarpıyoruz ve bu durumda cevabımız üç bölü otuz iki olmuş oldu. sekizdeyim. Şu genotipli bireyin oluşturacağı kaç farklı gamet vardır? Gamet sayısını iki üzeri n'den buluyoruz. N burada heterozigot karakter sayısıdır. Heterozigotlar bir, iki, üç ve dörttür. O zaman iki üzeri dörtten cevabımız on altı olmuş oldu.
Bir diğer sorudayım. Hücre döngüsü sürecinde olayların meydana gelme sırası aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiş? Şimdi döngünün başlangıcına baktığımız zaman öncelikle interfazın ilk aşaması olan G bir aşamasında hücrenin büyüdüğünü görürüz. Hücrenin büyümesi demek sitoplazma miktarının artması demektir. bir ile başlıyoruz. Bu miktar artışı hücredeki yüzey hacim oranının bozulması ile sonuçlanır ve ardından da hücreye bölünme emri gelir. O yüzden üç ile devam ettim. Bu durumda bir, iki, üç yani cevabımız A olmuş oldu. on. Genotipi şu olan bir bezelyenin kendileştirilmesi sonucu oluşan yavru bireylerle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi şununla şunu, bununla da yazamadım. Bununla da bunu çaprazlamalıyız. Çünkü kendileştirme demek şu şekilde aynısı ile çaprazlamak anlamına gelecektir. Bu bir dihibrit çaprazlamadır. Ve bunun fenotip ayrışım oranı direkt dokuz, üç, üç, birdir. Bu oranı bilmek bazen soruları direkt yapmamızı sağlayabilir. Ama tabii ki bu oran dışında da bir çaprazlama yapmamız gerekir. Şimdi bu çaprazlamayı yaparsak öncelikle bir ihtimalleri bulmalıyız. B'leri çaprazladığımızda şu şekilde çaprazlayacağız. Büyük B, büyük B, büyük B, küçük B, büyük B, küçük B ve küçük B, küçük B. M'leri çaprazladığımızda büyük M, büyük M, büyük M, küçük M, büyük M, küçük M, küçük M, küçük M olacak. Ne diyor bir de? Ata bireyler ile aynı genotip. Aynı genotip dediğimiz şu. Bunun olma olasılığı büyük B küçük B'nin gelme ihtimali buradan bir bölü iki. Büyük M küçük B'de o da bir bölü iki ve bu durumda bir bölü dört olmuş oldu. Bu doğru. iki. Sarı tohumlu ve uzun tohumlu bezelye oluşma olasılığı. Sarı tohumlu uzun tohumlu, yani burada homozigot ya da heterozigot ayrımı yapmayacağız. Burada direkt her ikisinin de baskın özellikte olanını istiyor. Bu zaten fenotip ayrışım oranından dokuza denk gelir. Ve bunu toplarsak zaten bu sayıların toplamının on altı olduğunu görürüz. O zaman bunun olasılığı dokuz bölü on altıdır. Ya da bunu nasıl yapabiliriz? Çaprazlama sonuçlarından. Buradaki baskın özellikte olanlar üç tanedir. Yani üç bölü dört. Burada da baskınlar yine üç tanedir. üç bölü dört çaprazladığımızda buradan da dokuz bölü on altıyı bulabiliriz. üç. Genotip çeşit sayısı fenotip çeşit sayısından fazladır. Bakalım. Genotip çeşit sayısına baktığımda burada üç farklı genotip görüyorum. Büyük B, büyük B, büyük B, küçük B, küçük B, küçük B. üç çarpı. Aynı şekilde burada da üç görüyorum. Çarpı kaç oldu? dokuz farklı genotip var. Fenotipe baktığımda ise bir büyük B var, bir de küçük B var. Yani ya uzun ya da kısa, ya sarı ya da yeşil şeklinde. O zaman her ikisinden de iki farklı ihtimal olduğu için dört. Bu durumda genotip sayısı fenotipten fazla olduğu için bu da doğrudur.
Ve cevabımız E olmuş oldu. on birdeyim. Karyotip analizi hazırlanarak Down sendromu gibi doğuştan gelen anormal kromozom sayısına bağlı durumların tespit edilebildiği hücre döngüsü evresi nedir? Bu döngü evresine biz metafaz deriz. Çünkü metafazda kromozomlar merkeze dizilir ve bu dizilim kromozomların en net görüldüğü aşama olur. O yüzden kromozom sayısına bağlı ortaya çıkan hastalıkların teşhisi konulurken buradaki metafaz evresindeki görüntü kullanılır. Bu yüzden de cevabımız B'dir. on iki. Bazı bitkilerin gövdelerinde yer alan göz adı verilen bölgelerden ana bitkiye aynı genetik yapıya sahip yeni bitkiler gelişir. Aşağıda vejetatif üremeyi sağlayan büyüme dokularının bulunduğu bu gövdeler ve gövdelere sahip bitkilerle ilgili yapılan eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Şimdi yukarıda bize vejetatif üreme örneği vermiş. Aşağıda demiş ki bunun gibi bir sürü işte vejetatif üreme çeşidi var, hangisiyle canlı yanlıştır? Soğan yassı gövde ya da soğanla üreme olarak isimlendiririz. Doğrudur. Patates yumru gövde ile ürer. Doğrudur. Ayrık otunda rizom adını verdiğimiz bir yapı vardır. Doğrudur. Çilekte stolon vardır. Doğrudur. Ama sürünücü gövde zencefil olmaz. Çünkü zencefillerde rizom vardır ve zencefiller rizom ile üreme gerçekleştirirler. on üçteyim. Bitkilerin vejetatif üreyebilme özelliğinden yararlanılarak doku kültürleriyle bitkiler çoğaltılabilmektedir. Doku kültürü yöntemi durumlarından hangilerini gerçekleştirebilmek amacıyla kullanılabilir? Kaybolmakta olan türleri koruyabiliriz. Çünkü laboratuvar ortamında onları doku kültürüyle çoğaltarak bu şekilde neslinin tükenmesini engelleyebiliriz. Üretimi zor olan türleri de çoğaltabiliriz. Çünkü onları da yine laboratuvar ortamında koruma altına alabiliriz. Ticari önemi olan bitkileri de daha hızlı bir şekilde bu yöntem ile üretebiliriz. Çünkü ticari öneme sahip oldukları için değerli olacaklardır ve laboratuvar ortamında üretimi hızlandırarak daha hızlı bir üretim gerçekleştirilebilir. Bu durumda cevabımız E oldu. on dört. Eşeysiz üreme sonucu meydana gelen canlılarla ilgili ifadelerin hangileri doğru olabilir? Genetik bilgi bakımından ata canlının aynısıdır. Evet, genel olarak baktığımızda eşeysiz üremede oluşan canlı bir kopyadır. O zaman bu doğru. iki. Durağan ortam koşullarına uyumu düşüktür. Bu yanlıştır. Tam tersi. Uyumu yüksektir. Durağan ortam demek yani değişmeyen ortam demektir. Ortam değişmiyorsa canlının genetik yapısı da değişmediği için bu canlıda bir probleme yol açmayacaktır. üç. Eşeyli yolla üreyerek yavru döl meydana getirebilirler. Bu da doğrudur. Çünkü metagenez yapan canlılarda eşeysiz üreme ile oluşan canlı eşeyli, eşeyli üreme ile oluşan canlı ise eşeysiz üreme yaparak döngünün devamını sağlarlar. Bu durumda da cevabımız C olmuş oldu. on beş. Mitoz bölünme sırasında gözlenen olaylarından hangileri interfaz evresinde gerçekleşir? Sentozom eşlenmesini interfaz evresinde görmekteyiz. Çekirdek zarı profaz evresinde kaybolur. Organel sentezi interfazda yapılır. Bu arada Mitotik evre aşamasında da bir organel sentezi tabii ki olabilir. D N A eşlenmesi direkt zaten interfazda görülür. Bu durumda cevabımız D olmuş oldu. on altı. Mitoz bölünme sırasında görülen olayların hangileri bitki ve hayvan hücrelerinde ortak olarak gerçekleşir? Boğumlanma sadece hayvanlarda, ara lamel oluşumu sadece bitkilerde görülür ama iğ ipliğini her ikisi de oluşturabilir. on yedideyim. Yukarıda mayoz bölünme ve öncesinde görülen bazı olaylar verilmiş. Olayların gerçekleştiği evrelerle eşleştirildiğinde hangi evrenin açıklaması yoktur? Homolog kromozom ayrılmasını biz anafaz bir evresinde görürüz. Çekirdek zarının erimesini hem profaz birde hem de profaz ikide görürüz. Kardeş kromatit ayrılmasını anafaz ikide görürüz. D N A eşlenmesini ise interfazda görürüz. Ama burada metafaz bir yoktur. Metafaz birde ise homolog kromozomlar merkezde dizilir. on sekiz. Bir insanda gözlenen karakterlerin hangilerinin oluşmasında çevresel faktörlerin etkisi söz konusu değildir? Kan grubu doğrudan kalıtsal bir özelliktir. Çevreyle falan değişebilecek bir şey değildir. Tükürük enziminin üretiminin çevreyle bir alakası yoktur. O enzimi üretecek olan gen bozuk değilse enzimi üretecektir. Boy uzunluğu ve ten rengi ise çevredeki şartlara bağlı olarak da değişebilir. Bu durumda cevabımız A'dır. on dokuz. Mitoz bölünme sırasında iğ ipliklerinin oluşmasını sağlayan sitoplazmik değişiklikler aşağıdaki evrelerden hangisinde başlar? İğ ipliği oluşumunu biz profaz evresinde görürüz. İnterfaz evresinde eşlenmiş olan sentrozomlar arasındaki bu zıta doğru hareket etme ve iğ ipliği oluşturmayı profaz evresinde gördüğümüz için cevap E olmuş oldu. yirmi ve son soru. iki N eşittir dört kromozomlu bir hücrenin hücre bölünmesi yapma sırasında gözlenen evreyi vermiş. Buna göre hücre ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlış? Şimdi iki N eşittir dört. Yani şurada bir iki N'den bahsediyorsa bu hücrede bir homolog kromozom olduğunu bana direkt söyler. Ve merkezde dört tane kromozom görüyorsam bu bir kere benim metafaz evresini gördüğümü gösterir. Ama hangi metafaz? Mayoz mu? Mitoz mu? Bunu nereden anlayacağım? Hücrenin ana kromozom sayısı kadar merkezde yan yana bir dizilim varsa bu kesinlikle mitoz bölünmeye ait bir olaydır. Bölünme tamamlandığında dört kromozomlu iki hücre oluşur. Evet, bu doğrudur çünkü bu bir mitoz. Mitozda kromozom sayısında bir değişiklik olmayacaktır. Hücre mayoz bölünme değil mitoz yapmaktadır. Bu yüzden cevabımız B olacak. Bu bir metafaz evresidir. Burada bir homolog kromozom vardır. Bunun iki N olmasından anlıyoruz. Ve oluşan hücreler iki N kromozomlu olacaktır. Bu da doğru olmuş oldu. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Umarım buradaki soruları yapabilmiş ve beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.